Arkadaşlarım merhabalar. Karmaşık sayılar konusunda başarılı olabilmek için bu i'nin kuvvetlerini tanımamız, bilmemiz lazım. İ ne? İmajinerin i'si, yani sanal kısım. Evet, karmaşık sayılarda bir sanal kısım var. Değil mi? Şöyle yazılıyor. Z eşittir A artı B. Bu karmaşık sayıyı anlatan harfimiz. Buraya reel kısım deniyor. Buraya da imajiner yani sanal kısım deniyor. Önce şu i'yi bir tanıyalım. İ'nin kuvvetleri. Birinci konumuz bu. İ'nin kuvvetleri. İ'nin sıfırıncı, dördüncü, sekizinci ve on ikinci kuvveti artı bire eşit. Bak bunlar lazım olacak birazdan soru çözerken. İ'nin sıfır, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört gibi kuvvetleri artı bire eşit. İ'nin birinci, beşinci, dokuzuncu, on üçüncü kuvveti i'ye eşit. Bildiğin i. İ kare ne oluyorsa bundan başlıyor zaten. Bu konunun her yerinde bu i kare lazım olacak. İ kare, i altı, i on, i on dört, on sekiz, yirmi iki bu eksi bire eşit. Buna çift çentik koyuyorum önemli diye. İ küp, i yedi, on bir, on beş ise eksi i'ye eşit. Tamam da hocam bunlar ne işe yarayacak? Aralarında dörder fark olduğunu gördün. Sana gerek yazılıda gerekse sınavlarda şu şekilde sorular sorulacak. Gel şu i yirmi beşi bir hesapla. Bana ne hocam yirmi beşten, i'den? Olmuyor. Öyle diyemiyorsun. İki şekilde yapılıyor. Birinci yol şu. Bu yirmi beş. Bunlar hep dördün kuvvetleri şey, dördün kuvvetleri şeklinde gidiyor ya böyle. Hani dörder dörder artıyor ya. Bu yirmi beş dörde bölünüyor. Kaç kere var? altı. yirmi dördü buraya yazıyorsun. Kalan bir mi? Kalan bir değil mi arkadaşlar? Yani i bir. İ'nin üstündeki sayı bu. Yani ne kalmış? i bir kaldı. i bir. Bak i bir neye eşit? i bir, i bir, i'ye eşit. Yani i yirmi beşe sadece i yazsan yeterli. Tamam mıyız? Diğerine bakalım. i yüz. Tamam. Gel arkadaşım. yüzü dörde böl. Cillop gibi iki. Buraya yapıştır. iki, sıfır, beş. yirmi, sıfır, sıfır. Anam. Bunun altına i yazarsam i sıfır. İki tane olması kafanı karıştırmasın. i sıfır neye eşit? Bak. i sıfır sonuç artı birdir.
I otuz beş. I otuz beş. Sen bu otuz beşi gel bir güzel dörde böl. sekiz, otuz, iki, üç. Değil mi? i üç. Buraya i yazdığın zaman i üçü soruyorlar. Bak bakalım i üç neye eşitmiş? Eksi i'ye eşitmiş. Tamam mıyız? Artılar kolay. dörde böl, kalandan yürü. Bunların bir de eksileri var. Yazılılarda ne yapıyorlar? iki tane artılı, iki tane eksili soruyorlar. on point hemen yap diyorlar. Artıları anladıysak gelelim eksilere. I eksi on dokuz. Hocam eksi on dokuzu dörde böleceksin. Bunu bildik. on dokuzda on dokuzda dört kere var. Yani on dokuzun içinde dört, dört kere var. Hani dört kere dört on altı. Burada sadece şunu da bilmeni istiyorum. dört kere var ama sen beş kere diyeceksin. Eksilere özel bir durum bu. Artılarda öyle bir şey deme sakın. Eksilerde de ki hocam dört kere vardı ama sen bir beş yap benim için. Ve dört kere beş yirmi, altına değil üstüne yaz. Hı? Aşağı değil üste yazıyorsun. yirmiden on dokuzu çıkar. Hop bir. Buraya da i harfini koy. Ne soruyormuş bana? i biri soruyormuş. Yani i üzeri eksi on dokuz i üzeri bire eşitmiş. E, i üzeri bir de zaten kendisi değil mi? İ eşittir yazarsan hop eksilikten kurtulmuş olursun. Gelelim i üzeri eksi kırk ikiye. Sen mantığımı anladın. kırk ikiyi dörde böleceksin. Bu eksili burada duracak. Şimdi bak. kırk ikinin içinde onluk, dörtlük on kere var. Doğru mu? Hızlı bölme yapalım, oyalanmayalım. on kere değil biz on bir kere yazacağız. on bir ile dördü çarpıp kırk dördü buraya yazacaksın. Çıkarmanı yapıyorsun. Cevap iki. E tamam. Yani bana i üzeri ikiyi soruyorlar. İ kare. İ kare neydi? Eksi birdi. Bu ifadem eksi bir eşittir diyorsun. altmış üçü yaparsın artık, bekliyorum. Ya da diğer bir yolla mı yapsak? Hı? Diğer yolla da yapayım mı? Buraya, burayı artı yapan sayıyı buluyorum. Eksi altmış üçten burayı nasıl artılıya çeviririm? İlk sayıyı bulmam lazım. altmış eklesem eksi üç kalıyor. Buraya altmış dört ekleyeceksin. Bak bir de diğer bir çözüm de bu. Buraya altmış dört ekle. Burası ne kalır? İ üzeri bir kalır değil mi? İ bir de zaten i'dir. Bu da diğer yol. İkinci yol. Yani dördün, dördün Katlarını ekleyeceksin. Ama eksi altmış üçü artıya geçtiğin an duracaksın. Yoksa altmış sekiz de olabilirdi, yetmiş iki de olabilirdi. O kadar gitmiyorsun. En yakınını. Mesela bu soruyu da öyle çözseydik. İ üzeri eksi on dokuz da öyle çözseydin. Buraya artı yirmi eklerdin. Hı? Yine i bir kalırdı. Hopadak yine cevap i olurdu. Buradaki eksi kırk ikiye kırk dört eklemen gerekirdi. kırk dört eklediğin zaman burası i kare olurdu. İ kare de eksi bir olurdu. Evet, i'nin kuvvetleri bunlar. Özellikle i kare eksi birdir. Bak bunu unutma. İkinci ve üçüncü karmaşık sayı videomuzda i kare eşittir eksi bir. Ya hocam bir ifadenin karesi nasıl eksi bir oluyor? Diyoruz ya sanal. Birileri uydurmuş. Sen daha şunu da öğreneceksin. Kök içinde eksi yirmi beşin kök dışına çıkışını da öğreneceksin. Hı? O da diğer videolarda. Şimdilik bu kadar yeter. Karmaşık sayılara giriş yaptık. Anlaştık mı? İ'nin kuvvetleri.